elli beşinci Bölüm Yetime zulümden sakınmak. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Haksızlıkla yetimlerin mallarını yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş tıkınmış olurlar. Zaten onlar alevlenmiş ateşe gireceklerdir. Katade der ki, bu ayeti kerime velisi olduğu yetim yeğeninin bütün malını yiyen Gatafan kabilesinden olan zat hakkında inmiştir. Ayeti kerimede zorla ve haksız yere yenilmesi yasaklanmıştır. Buna göre hakkına riayet ederek ve şartlarına uyarak yemek, fıkıh kitaplarında da belirtildiği gibi haram kapsamının dışındadır. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yetimlerin mallarından yemek konusunda şöyle buyurur. Zengin olan iffetli olmaya çalışsın. Yoksul olan da uygun olarak yesin. Yani sadece ihtiyacı kadar yiyebilir. Yahut borç olarak alır ya da sadece emeğinin karşılığı kadar alır. Ya da zorda kalınca alır ve eli bollaşınca geri öder. Eğer geri ödeyebilecek durumda değilse kendisine helal olur. Allahu Teala yetimlerin haklarının önemine ve onların haklarına fazlasıyla itina gösterilmesi gerektiğine dikkat çeker. Nitekim şöyle buyurur. Geriye eli ermez, gücü yetmez çocuklar bıraktıkları takdirde halleri ne olur diye korkacak olanlar yetimlere haksızlık etmekten korkup titresinler. Allah'tan sakınsınlar ve doğru söz söylesinler. Bu ayeti kerime diğer ayetlerle birlikte değerlendirilirse burada söz konusu olan konunun malın üçte birinden fazlasını vasiyet etmekle ilgili olmadığı görülür. Asıl üzerinde durulan konu evinde yetim bulunan kişilerin yetimlere iyi davranmasıdır. Bu davranış biçimine onlara hitap ederken bile itina göstermeli, tıpkı kendi çocuğuna hitap ettiği gibi yetimlere de yavrucuğum diye hitap etmeli. Yetimlere iyi davranmalı, ihsanda bulunmalı. Kendi malını ve kendisinden sonra neslini devam ettirecek çocuklarının malını nasıl koruyup gözetiyorsa yetimin malını da öylece kollayıp gözetmeli. Zira insanın alacağı karşılık amel ve davranışının aynısı olacaktır. Çünkü Cenab-ı Hak din gününün sahibidir buyurmaktadır. Din kelimesinin bir manası karşılık vermektir. Buna göre kıyamet günü bir bakıma karşılık alma günüdür. Onun için derler ki nasıl davrandıysan o şekilde karşılık görürsün. Sen ne yaptıysan onun karşılığında da aynısını görürsün.
İnsanoğlu güven içinde başkasının malı kendi evladı olmayan kişilerin üzerinde tasarruf ederken ansızın ölüm kendisini yakalayıverir. O zaman kendisinin arkasından Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da onun malına, nesline ve diğer akrabalarına tıpkı kendisinin başkasına davrandığı gibi davranır. Kendisi iyi davranmış ise hayırla, kötü davranmış ise şer ile karşılık görür. Öyleyse akıllı kişi dini üzerinde bir korkusu yoksa bile malı ve evlatları hakkında endişe duymalı. Kendi çocuklarının bir velinin idaresi altında nasıl idare edilmesini istiyorsa o da velisi olduğu yetim çocuklara ve mallarına karşı öyle davranmalıdır. Allahu Teala Celle Celaluhu Davud aleyhisselama şöyle vahyeder. Ey Davud! Yetimlere karşı şefkatli bir baba gibi ve dullara karşı merhametli bir eş gibi ol. İyi bil ki ne ekersen onu biçersin. Nasıl davranırsan sana da öyle davranırlar. Zira günün birinde sen de mutlaka ölecek ve geride dul bir eş ile yetim çocuklar bırakacaksın. Yukarıdaki ayeti kerimede belirtilen şiddetli tehditlere uygun olarak insanları böylesine tehlikeli ve helake sürükleyen davranıştan sakındırmak üzere yetimlerin mallarını yemekten ve onlara zulmetmekten şiddetle sakındıran pek çok hadisi şerif varit olmuştur. Müslim ve diğerleri şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ey Ebu Zer! Ben seni zayıf yapılı görüyorum. Kendim için arzuladığım şeyi senin için de arzuluyorum. Sakın ha iki kişiye bile amir olma. Asla yetim malına veli olma. Buhari, Müslim ve diğerleri şöyle rivayet eder. İnsanı helak eden yedi günahtan sakının. Sahabe-i kiram sordu, ey Allah'ın Resulü, nedir onlar? Buyurdular ki, Allah'a şirk koşmak, sihir, haksız yere Allah'ın haram kıldığı bir cana kıymak, faiz yemek ve yetim malı yemek. El-Bezzar şöyle rivayet eder. Büyük günahlar yedi tanedir. Allah'a şirk koşmak, haksız yere adam öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek. El-Hakim şöyle rivayet eder. Şu dört kısım insanı cennete sokmamak ve nimetlerinden tattırmamak Cenab-ı Hak üzerine bir haktır. Devamlı içki içen, faiz yiyen, haksız yere yetim malı yiyen, ana babaya isyan eden.
İbn-i Hibban şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Amr bin Hazım radıyallahu anh ile Yemenlilere gönderdiği mektup içinde şunlar da vardı. Allahu Teala katında kıyamet günü büyük günahların en büyüğü Allah'a ortak koşmak, mümin birini haksız yere öldürmek, Allah yolunda yapılan savaşta savaş meydanından kaçmak, ana babaya isyan etmek, namuslu kadına zina iftirası atmak, büyücülük öğrenmek, faiz yemek ve yetim malı yemek. Ebu Ya'la şöyle rivayet eder. Kıyamet günü bir topluluk ağızlarından ateşler saçarak kabirlerinden kalkarlar. Sahabe-i kiram sordu, ey Allah'ın Resulü, kimdir onlar? Efendimiz buyurdular ki, sizler Allahu Teala'nın haksızlıkla yetimlerin mallarını yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş tıkınmış olurlar. Zaten onlar alevlenmiş ateşe gireceklerdir buyurduğunu hiç görmediniz mi? Müslim'in rivayet ettiği Miraç hadisesinde şu ifadeler vardır. Baktım bazı insanların yanındayım. Bir kısım insanlar da onların başına tayin edilmiş, onların sakallarını yoluyorlardı. Diğer bir kısım insan da ateşten koca taşlar getiriyorlar, sakalları yolunanların ağızlarından atıyorlar ve dübürlerinden çıkıyordu. Cibril aleyhisselama sordum, bunlar kimdir? Bana haksızlıkla yetimlerin mallarını yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş tıkınmış olurlar diye cevap verdi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Miraç gecesi dudakları deve dudağı gibi olan bir kısım insanlarla karşılaştım. Onların başlarında dudaklarını tutan kimseler vardı. Bu adamlar o kişilere ateşten büyük taş parçaları yutturuyorlar ve taşlar tekrar altlarından çıkıyordu. Cibril aleyhisselama kimdir bunlar diye sordum. Bana onlar haksız yere yetimlerin mallarını yiyenlerdir diye cevap verdi.